Merhaba oyun severler, yepyeni bir osm videosu yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size 4-2-3-1 anlatacağım. Yarın da size takım 99 görüyorsunuz gücü kaçıncı hafta? Burada bu arada sağ olsun bir hemen kampı çaktı bize. 10. hafta, 10. haftada nasıl 99 ranka geldik onları göstereceğim. Yani küçük takım alıp da nasıl ejderha yapıyorum onu anlatacağım. Bugün kardeşlerimize kırmayalım, 4-2-3-1 anlatayım hemen hızlıca. Bu arada izlediğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim taktiklerim de biliyorsunuz yalan da olmaz. Tabii ki yenilmez namağlup taktikler değil ama kesinlikle denemeden ve faydasını görmeden size asla taktik sunmadım. Sunmam da yanıltan kaybeder. Bu dünyada nettir abi. Her şey bir yana, yalan dolan bir yerden sonra gümler. Bunu da unutmayın. Bir yere kadar her şeyi idare edersin. Bir yerden sonra her şey sıkışır, üst üste patlar. Güm güm güm. Evet arkadaşlar. Bu arada taktikler alanlara bu laflarım. Hepinizi seviyorum. Sıkıntı yok. Alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hayır alabilirsiniz. İşin ilginci kendi taktiklerinizmiş gibi anlatmanız çok ilginç. Altına yorum yazacağım, bozacağım. Bu sefer de bir hale aldı oluyor. Bir adam harlıyor marlıyor bir şeyler oluyor. Neyse. Şimdi 4-2-3-1 varsa orijinalinde sağ kanat ve sol kanat yoksa o 3 tane ofansif orta sahayı böyle dizebilirsiniz. İki yönlü orta sahalarsa buraya, yoksa defansif orta sahanın birini buraya koyabilirsiniz ama şu üçü ofansif orta saha olabilir. Varsa sol kanat sağ kanatta olabilir. Bu şekilde kullanacaksınız. En iyi forveti koyuyorsunuz. İleri burayı unutmayın. Püf noktalardan biri. Hemen geçelim taktiğimizin içerine. Kaleyi görünce bunu oynayacağız. Görüyorsunuz. Forvet sadece ileri oynayacak. Orta saha defansa yardım edecek arkadaşlar. Bunu anlatacağım. İki taktik hemen iç içe. Burayı görüyorsunuz, bu şekilde duracak. Yeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de çok agresif. Sarı hakem de çok agresif. Yine burada kırmızı ve diğer tüm hakemler de normal şekilde mücadelemizi edeceğiz. Bu şekilde olaya keyifle yargı dağıtarak devam edeceğiz arkadaşlar. Baskımız dengeli, görüyorsunuz ki 59, defansif 39 oynuyoruz ve yine burada topa hakim ol 59 şeklinde oynuyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde bakın, ev sahibiyken ayrı anlatacağım. Ev sahibiyken eşit takımlara neyle gelirse gelsin bu şekilde kullanabilirsin. Çok kritik bir maçsa orta saha defansa yardım etsin.
Çok kritik bir maçsa orta saha defans yardım etsin. Yoksa kesinlikle burada mevkiler sabit. Tüm neyle gelirse gelsin oynayabilirsiniz. Gayet katkısı da güzel arkadaşlar ama çok kritik bir maçta, sıkıntılı bir maçta orta saha defansa yardım et daha güzel bir seçenek olabilir. Yine burada rakipten bir tık iki tık üstünüz 4-2-3-1 oynamak istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Rakip bizden eşit ofansif geliyor. Şu şekilde de orta saha defansa yardım ettirerek daha sağlam şekilde çıkabilirsiniz. Yine bu seçenekleri size bıraktım. Rakip bizden 3 rank 4 rank üstün. Bunu bu şekilde ev sahibiyken kullanabilirsiniz. Artık 5 rank ve üzerine 4-5-1'e geçin. Başka rakamlara geçin. Bu rakamları kullanmayın. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz bu şekilde. Ofansif gelenlere bu şekilde çıkabilirsin. Defansif gelenlere bu şekilde çıkabilirsin. Eşitken. Rakipten bir tık iki tık düşüyoruz. Rakip ofansif geliyor. Yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Rakipten bir tık iki tık hatta 3 tık üstünüz deplasmandayız. Yine bu şekilde ofansif gelenlere ve defansif gelenlere bunu kullanabilirsiniz. Gayet verimi de yüksek arkadaşlar. %91 puan ve 3 puan alma olasılığı yüksek bir taktik arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle uzatmadım, kısa kestim. Like'larınızı bekliyorum, paylaşımlarınızı bekliyorum. Sıradaki video. Gerçi söyledim ama taktik videosunu sen belirle. Hadi bakalım.